Merhaba sevgili CRI Türk takipçileri, Ekonomi Basını programına hoş geldiniz. Ben Doktor Rahmi İncekara. Ekonomi Basını'nda bu hafta hazır giyim ve konfeksiyon üzerine konuşacağız. Özellikle imalat sanayi içerisinde baktığımızda en yüksek ihracat geliri sağlayan, aynı zamanda döviz girdisi açısından bakıldığında en yüksek orana sahip olan sektörlerden bir tanesi hazır giyim ve konfeksiyon. Bu hafta itibariyle biz de ekonomi basınında bu konuyu işleyeceğiz. Sektör içerisine baktığımızda özellikle emek, sermaye açısından bakıldığında oldukça yoğun bir sektörü görüyoruz. Benzer bir şekilde işletme yapısı ağırlıklı olarak KOBİ ve sektörü aynı zamanda değerli bir konuğumuzla birlikte ele alacağız. Kendisini takdim etmek istiyorum. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sanayi Meclis Başkanı Şeref Fayat bugün bizim konumuz olacak ve biz genel hatlarıyla hazır giyim, konfeksiyon ve tekstil üzerine derinlemesine analiz işleyeceğiz. Kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Rahmi Hocam. Hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle
İyi yayınlar diliyorum.
çok teşekkür ederiz efendim. Tabii ki oldukça yoğun bir temponuz var. Oldukça yoğun iş akışları söz konusu. Haliyle bize yer ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Tabii hazır giyim sektörü, konfeksiyon ve tekstil baktığımızda ülke ekonomileri açısından oldukça önemli bir yere sahip. Haliyle sizden öncelikle ben hazır giyim sektöründeki güncel görünümün değerlendirilmesini isterim. Nasıl gidiyor, gelişmeler neler, önümüzde beklentiler neler? Şöyle genel itibariyle ana hatlarıyla hazır giyim sektöründeki güncel görünümü sizden dinlemek isterim.
Ben de davetiniz için teşekkür ederim öncelikle. Hazır giyim sektörüne isterseniz biraz geriden başlayarak değerlendirmek çok daha sağlıklı olacaktır. Bildiğiniz gibi pandemi sebebiyle 2020'nin ikinci yarısından itibaren Türkiye hazır giyimine çok yoğun talep oldu. Bunun ana sebebi özellikle o dönemde yakın coğrafyadan alışveriş yapmanın çok daha mühim olduğu bir dönem yaşadık. Bildiğiniz gibi konteyner krizi, taşımacılık sürelerinin uzaması, sürelerin uzamasıyla birlikte fiyatların neredeyse 10 katına çıkması özellikle ana pazarımız Avrupa Birliği'nde Türkiye'den alışveriş yapmayı çok önemli kıldı. Ve bu talep 2020'nin ikinci yarısında başladı. 2021'i rekor kırarak 20 milyar dolara geçerek bir ihracat miktarıyla karşıladık. Hatta 2022'nin de ilk yarısı gerçekten 2021 yılı sonunda verdiğim beyanatlarda %15 büyümeyi tutturduk ve hedeflerimiz yerine geliyor derken sıkıntılar başladı. Hemen kısaca özetlemek için bunu özellikle belirtmek istedim. 5. aydan itibaren bizim sipariş hızlarında yavaşlama oldu. Bunun da asıl sebebi bildiğiniz gibi ana pazarımız Avrupa Birliği'nin bir gaz sıkıntısı olması, Rusya-Ukrayna savaşının haliyle Putin'in tutumuyla Gaza tedarikte, gaza ulaşmada Avrupa Birliği'nin sorun yaşayacağı, hatta resesyon, stagflasyonların konuşulduğu bir dönem yaşama ihtimali siparişlerde PMI verilerinde önce yavaşlamayı, sonra siparişlerdeki yavaşlamayı bize hissettirdi. Bununla mukabil baktığımızda hemen Temmuz ayında bir miktar azalma, Ağustos'u biraz toparlama görmekle birlikte son çeyrekte daha da dramatik olacak. Yani biz yıla 2022'ye %15 büyümeyle başladığımızı söylerken şimdi 2021 rakamlarını belki yakalarız, belki çok az geçeriz demeye başladık. Sadece bununla da sınırlı kalmayacak. 2023 yılındaki ilk yarıdaki talebin ne olacağı ile ilgili müşterilerimizle konuştuğumuzda da %15-20 gibi bir daralmayı bize hissettiriyorlar, bize bildiriyorlar. Bu aslında tam ne kadar olacağı Rusya'nın gaz tedariki veya bu kışı Avrupa'nın nasıl geçireceğiyle alakalı biraz daha iyi veya kötü olabilir. Umarım iyi yönde evrilir. Böyle bir sıkıntı var maalesef şu an.
Evet, yani küresel görünüm açısından bakıldığında oldukça önemli uyarılar söz konusu oluyor. Öncelikle Birleşmiş Milletler, IMF gibi kurumların aslında tüm merkez bankalarına politika faizini daha fazla arttırmayın, bu şekilde resesyon daha fazla söz konusu olacak şeklinde uyarıları var. Diğer tarafta tabii ki pandemi etkisini yavaş yavaş en az hissettiğimiz bir sezonu geride bıraktık. Ve ilk 8 ay itibariyle baktığımızda yaklaşık 32 milyon 500 bin civarında bir turistin Türkiye içerisine geldiğini gördük. Bu rakam tabii ki turizm açısından oldukça önemli. Ama ben bir de şunu sormak isterim. Kısmi seferberlik bir tarafta Rusya tarafında. Aynı şekilde baktığımızda Avrupa Birliği'nde önemli düzeyde bir gaz sıkıntısı, tedarikte yaşanan problemlerin aynı zamanda turizm olarak ülkemize bir fırsat sunma gibi bir durumu söz konusu, potansiyel var o noktada. Haliyle ben turizmin hazır giyim, tekstil ve konfeksiyon sektörüne nasıl bir etkide bulunduğunu da sizden dinlemek isterim.
Özellikle organize perakendede çok olumlu bir gelişme oldu Rahmi Hocam. Çünkü bildiğiniz gibi özellikle devalüasyon olduğu, enflasyon çok yüksek olduğu bu dönemde Euro ve dolarla mukayese ettiğimiz zaman Türkiye'nin markaları, hatta Türkiye'de pazarlanan Avrupalı markalar bile Avrupa'daki mağazalara göre çok daha ucuz hale geldiler. Örnek vermem gerekirse çok önemli markalarımızın bile kendi mağazalarında Türkiye'de satış fiyatları Avrupa'da aynı markamızı sattıkları fiyatların yarısına düştü. Dolayısıyla organize perakende de özellikle turizm alanlarında cironun %50'sini Avrupalı veya Orta Doğulu turistlerin yaptığını ve bunun da özellikle piyasadaki canlılıkta önemli bir etken olduğunu belirtmek istiyorum. Tabii ki hem Rusya'daki sorunlar, oradan gelen turistler, hem Orta Doğu'nun Türkiye'yi çok cazip kılması bu dönemde gerçekten organize perakendenin toplam cirosunda %30, turizm destinasyonlarında %50'leri buldu. Dolayısıyla bu yeni çıkan ürünlerde, kış ürünlerinde hatta mağazalarda ürün bulunmadığını gözlemledik.
Tabii hep dediğim gibi Türkiye'nin özellikle mukayese edildiğinde İstanbul gibi bir turizm şehrinin Avrupa'nın birçok önemli şehrinden çok daha ucuz olması bunu etkiledi. Burada içeriye baktığım zaman iç tüketimde bir yavaşlama, bir iç tüketimde özellikle güven endeksinde sıkıntılar olduğunu görmekle birlikte turistlerin domine ettiği ve Türkiye perakendesini bir şekilde kurtardığı bir dönem yaşıyoruz. Bu şekilde devam edecek zannediyorum ama Türkiye'deki tüketim biraz daha azaldıkça genel AVM'lerin veya genel organize perakendede de bir düşüş bekliyorum açıkçası. Şu an hatta iç tüketimde biraz daha okul ve kırtasiye alışverişlerin daha önemli o hale geldiği, turistlerin bu bahsettiğim ürünleri tükettiği bir dönem yaşıyoruz.
Evet, aslında turizmin olumlu yönde etkisinin bu noktada belirtilmesi gerektiğini söylemek lazım. Bir de tabii ki şuna bakmak lazım. Geçtiğimiz günlerde açıklanan enflasyon oranları söz konusu oldu açıklanan rakamlarda. Baktığımızda aylık olarak %3,8'lik bir artış var enflasyonda. Yıllık bazda baktığımızda %83,45'lik bir enflasyon söz konusu. Biz tabii ki bir de üreticinin katlanmış olduğu maliyetleri gösteren üfeye bakmamız lazım. Orada da aylık olarak %4,78'lik bir artış var. Yıllık olarak baktığımızda bu rakamın %151,50 olduğunu görüyoruz. Ve TÜFE ile üfe arasındaki makas dediğimiz olgu ki bizim aslında önümüzdeki dönemlerde enflasyonu, manşet enflasyonu belirleyen önemli değişkenlerden bir tanesidir bu TÜFE-üfe makası. Haliyle bu makasın da yine artarak %68 bandına kadar geldiğini görüyoruz. Üreticinin katlanmış olduğu maliyetler aynı zamanda talebi gördüğünde bunu tüketiciye yansıtması, yani fiyatlarına yansıtması anlamına denk geliyor. Haliyle böylesi bir ortam söz konusu ve Eylül ayı bize şunu gösteriyor ki talep söz konusu oldukça maliyetler arttığından dolayı fiyatların hala artış trendi içerisinde olduğunu gösteriyor. Burada hazır giyim sektöründe yeni sezona giriyoruz ve yeni sezonda acaba fiyatlar bu TÜFE-üfe makası çerçevesi içerisinde nasıl etkilenir? Biz yine yüksek fiyatlar görmeye devam eder miyiz? Yoksa fiyat acaba resesyon, yani o durgunluk, biraz ekonominin yavaşlaması, o talepteki kırılma nedeniyle dengede mi kalır? Bu oldukça önemli bir konu, merak edilen bir konu. Size sormak isterim açıkçası.
Tabii ki memnuniyetle. Özellikle Türkiye'deki enflasyona hazır giyim sektörünün aslında pozitif katkı yaptığını söylemek istiyorum. Hatta açılıma bakarsanız alt kırımlara, TÜİK'in açıkladığı tüketici enflasyonu %83 küsürken hazır giyimde bunun 40'lara bile ulaşmadığını göreceğiz. Dolayısıyla aslında biraz önce bahsettiğiniz üretici fiyatının tüketiciye yansıtılamadığı bir sektör hazır giyim.
Türkiye'de hazır giyimi aslında domine eden kısmın ihracat olduğunu ve bu ihracat sayesinde iç piyasadaki üreticinin bir şekilde sırtındaki kamburu yansıtmakta zaman kazandığını söylemek istiyorum. Ama bu dayanılacak bir boyutta değil artık. Bildiğiniz gibi enerjiye sadece geçen ay doğalgaz ve elektriğe gelen %50 zamla birlikte bu sezonki çıkan ürünlerin belki Avrupalı turistler için hala çok cazip olmakla birlikte kademeli bir şekilde artacağını göreceğiz. Belki bu manşet enflasyon rakamlarına ulaşmasa bile artık üreticinin sırtında taşıyacağı boyutu geçti. Dolayısıyla bu seneki ürünlerin, kışlık ürünlerin kış başında çıkıp aynı fiyata bütün sene satıldığı gibi değil, her yeni gelen, mağazaya giren her ürünün bir önceki üründen daha pahalı olduğu, tüketiciye bunun kademeli yansıtıldığı bir dönem yaşayacağız. Bunu biz sadece bu yıl değil, önümüzdeki yılın ilk 3 ayında da hem bahar ürünlerinde hem kış ürünlerinde tüketici ürkütmeden, bir şekilde tüketici alışkanlıklarını çok değiştirmeden ama yansıtmaya başlayaraktan bir süreç yaşayacağız. Ama gene de ben genel enflasyon oranına baktığımız zaman hazır giyimin dediğim gibi asıl kazancı, asıl işi ihracattan yaptığı için iç piyasada biraz daha cimri olacak zamlarda. Rahmi Hocam.
Evet, buradan da aslında mesajı vermiş olalım. Yani yeni sezon hazırlıkları ve alışverişleri dört gözle bekleyen tüketiciler için, talep kesimi için aslında kademeli olarak bir artışın söz konusu olabileceği ama hani tüketici ve üretici fiyat endeksi arasındaki o makasın direkt olarak fiyatlara yansımayacağını da belirtmek lazım. Tabii ki aslında sektörün şöyle bir önemi var bence. Bir tarafta ihracat, tabii ki ihracat içerisindeki en yüksek geliri sağlayan sektörlerden bir tanesi. Net döviz girdisi açısından önemli düzeyde ekonomiye katkı sunuyor. Benzer bir şekilde istihdam tarafı var. Yani istihdam sağlaması ve imalat sanayi açısından bakıldığında önemli bir sürükleyici kategoride olması aslında sektörün en önemli ekonomik anlamdaki katkılarını ifade ediyor. Ama biraz önce de aslında bahsetmiş olduğumuz gibi bir tarafta da resesyon var. Yani durgunluk var. Özellikle pek çok merkez bankasının sıkılaşması, faiz artışı, bilanço daraltması, tekrar o pandemi dönemindeki bol para döneminin bırakılması ki en son aslında 2008 yılında biz bunu gördük. Orada da zaten ne zaman bir parasal sıkılaşma olsa sonu hep baktığımızda finansal krizle sonuçlanmış. Dolayısıyla burada bol para döneminin biraz daha geride bırakıldığı ve yüksek aslında politika faizi, benzer bir şekilde bilanço daraltılması ve aynı zamanda ekonomilerin bir nevi soğuması durumu söz konusu. Bu aynı zamanda rakamlara da yansıyor. Sektör açısından önemli göstergelerden birini ben belirtmek istiyorum burada. O da PMI dediğimiz bir veri. PMI, satın alma yöneticilerinin satın alırken göstermiş olduğu davranışlar. Bu da imalat sanayinin performansı açısından oldukça önemli. Şimdi içerideki veriye baktığımızda üst üste 7. kez eşik değer 50'nin altında kaldığını gördük.
Altına gel.
Yani son ayki veriye baktığımızda %46,9'u görüyoruz.
İTO.
Burada baktığımızda Üretim, yeni sipariş gibi, satın alma gibi, istihdam gibi konularda, alt kırılımlarda bir yavaşlamanın olduğunu bize gösteriyor. Benzer bir şekilde küresel düzende de aslında farklı bir tablo yok. Yani Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'dan gelen rakamlarda da bu PMI rakamlarının düştüğünü görüyoruz. Kapasite kullanım oranında bir düşüş var. Avrupa'yı enerji etkiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in aşırı agresif, sert bir politika izlemesi etkili oluyor.
Faiz artışı var.
Dolayısıyla küresel düzende biz resesyonu konuşuyoruz ve resesyonun aynı zamanda belirli riskleri var ve tabii ki sektör açısından da bu resesyonun belirli stratejileri ve acaba bu resesyonu sektör nasıl karşılıyor, stratejileri neler? Bizzat birinci ağızdan dinlemek isteriz. Acaba resesyona hazır mı hazır giyim ve konfeksiyon?
Aslında Türkiye'de birçok sanayi kuruluşunun hazır giyim gibi o kadar çok fazla kriz ve resesyon, artık bunun adına ne derseniz kur krizi yaşadı ki. Tabii ki birçok ülkeden hem vatandaşlarımızın hem de sektörün daha avantajlı olduğunu veya daha tecrübeli olduğunu, avantaj demek belki doğru değil, tecrübeli olduğunu söylemek istiyorum. Zaten son dönemde özellikle ana pazarımız Avrupa Birliği'ndeki tüketici alışkanlıklarına baktığınız zaman o kadar yüksek enflasyonda yaşamaya alışmamış bir nesil var ki çok büyük bir tepkiyle karşılaştılar ve hemen alışverişi durdurdular. Yani olası bir resesyon, faiz artışı, işte gazdaki olası sıkıntı hemen hem Amerika'da hem Avrupa'da, özellikle Avrupa'da tüketici alışkanlıklarında çok ciddi sıkıntı yaşattı. Yani zaten bizim de özellikle bu yıl büyüme hedefi %15'ten tekrar bir önceki yılın hedefine anca ulaşırız demek ki kastettiğimiz olay da budur. Yani o Mayıs ayında olası faiz artışlarının özellikle Avrupa Birliği'nde resesyon ve olası gaz krizinin alışverişlerde aslında temel ihtiyaçlara odaklamak gerektiğini, giyimin çok da önemli olmadığı, yani barınma, ısınma ve gıdaya ulaşmanın çok daha değerli olduğu tabii ki daha bilinçli bir tüketici tarafından hemen hissedildi ve alışverişi kestiler. Siz de bildiğiniz gibi dünyadaki insanların, Afrika'dakileri saymıyorum, yıllarca alışveriş yapmasalar herhalde üstünde başında yiyecek bir şeyleri olur. Bu biraz keyif işidir. Dolayısıyla resesyondan, bu tür durgunluklardan belki hazır giyim sektörü ilk önce etkilenir. Parasal sıkılaştırmaya bahsedersek, dediğiniz gibi Amerika başta olmak üzere gerçekten önemli bir sıkılaştırma hamleleri var. Bir yerde enflasyon, bir yerde bir şekilde resesyon. Bir tercih yapmak zorunda ülkeler. Biz enflasyonu tercih ettik. <laughs> Amerika ve Avrupa'da resesyonu tercih etti. Hangisi daha iyi zaman gösterecek. Ama dediğim gibi bunun bir şekilde vatandaşa, sabit gelirliye özellikle enflasyonun çok ciddi zarar vermesi, Avrupa'nın ve Amerika'nın belki biraz ekonomiyi soğutmak, belki biraz işsizlik ihtimali, belki piyasaları bir dalga ihtimali olmakla birlikte daha doğru atılımlar, daha doğru girişimler olduğunu göreceğiz zaman içerisinde. Türkiye farklı bir şey deniyor.
Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum açıkçası.
Evet, aslında ekonomi politikalarının bugünden yarına etki göstermesi söz konusu olmuyor. Yani biraz uzun projeksiyonlarda genelde sonuçları görüyoruz biz. Zira tabii ki enflasyonla ilgili mücadelede Amerikan Merkez Bankası Fed başta olmak üzere Avrupa Merkez Bankası'nın da bu enflasyonu kontrol edeceğiz şeklinde hareket etmesi, peşine aslında pek çok Merkez Bankası'nın da katılmasıyla birlikte bir anda politika faizi artışı, bilanço daraltılması gibi süreçleri beraberinde getirdi. Dolayısıyla enflasyonu biz kontrol altına alana kadar politika faizinde artışa gideceğiz, bilançoyu daraltacağız ama bu enflasyonu kontrol edilebilir seviye ki Amerikan Merkez Bankası Fed için %2'lik bir hedef var. Benzer bir hedef aslında Avrupa Merkez Bankası için de geçerli. Oraya çekilene kadar aslında bu sürecin devam etmesi kararlılıkla sürecek şeklinde açıklama yapılıyor. Ama öteki tarafta işte Birleşmiş Milletler gibi, IMF gibi örgütlerin de ya siz bu politika faizini artıyorsunuz ama benzer bir şekilde resesyona sebebiyet veriyorsunuz.
İstihdam kaybı veya.
Haliyle istihdam kaybı oluşuyor. Aynı zamanda ekonomilerdeki büyüme oranları düşüyor. Siz bütün dünyayı resesyona sürüklüyorsunuz şeklinde bir durum söz konusu. Benzer bir şekilde iki tane aslında finansal kuruluşun özellikle borç döndürme konusundaki açıklamaları dikkatle takip ediliyor finansal piyasalarda. Bu da aynı zamanda resesyonun finansal açıdan da biraz hissedilirliğini arttırmış gibi gözüküyor. Haliyle resesyon riskleri sektör açısından da bakıldığında önemli bir etken olarak masada durduğunu söylememiz gerekiyor. Buna yönelik olarak da ihracat stratejileri tabii ön plana çıkıyor. Türkiye açısından bakıldığında Avrupa önemli bir partner. Özellikle ihracatın %50'ye yakın kısmı Türkiye için baktığımızda Avrupa Birliği bölgesine gerçekleşiyor. Haliyle biz bu sıkılaşma sürecinde şunu da gördük. Yıllardır aslında hep Euro dolar paritesi, Euro dolar paritesi diyorduk. Şimdi dolar euro paritesine döndük. Çünkü Euro'daki değer kaybı ciddi düzeyde arttı. Benzer bir şekilde dolarda ciddi bir artış söz konusu oldu ve bir anda dolar eurodan daha yüksek hale geldi. Şimdi Türkiye açısından bakıldığında bu durum istenen bir durum mu ihracat açısından ve sektör bu paritenin terse dönmesi konusunda neler düşünüyor? Bununla ilgili planları nedir?
Özellikle Türkiye'nin ihracatının %50'si dediğiniz gibi Avrupa Birliği'ndeyken hazır giyimde durum daha vahim. %72'lerdeyiz biz. Yani biz %72 oranında ana pazarımız Avrupa Birliği'ne Euro ile ihracat yapıyoruz ve ham madde girdilerimizin %100'ü maalesef dolar. Dolayısıyla bu paritenin ters olması, yani artık dolar euro paritesi olması Türkiye'de hazır giyim ihracatçılar için, özellikle önceden yapılan kontratlar için çok ciddi sıkıntı.
Hem o sıkıntı var, eski maliyetlerinizdeki girdileri otomatikman arttığı için karlısızlık yaşamaya başlıyorsunuz. Hem de yeni pariteyle yaptığınız maliyetlerde Avrupa Birliği'ndeki resesyon ve iş kaybı sebebiyle zaten işlerin durgun olduğu zaman yansıtamıyorsunuz. Biz bir önceki sezonda özellikle emtia fiyatlarına, ham maddemize, pamuğa dolar bazlı gelen zamları bile yansıtamazken üzerine bir parite golü yedik. Ardından da bahsettiğim gibi resesyon ve gaz sıkıntısı sebebiyle talebin düşmesi de bizi çok sıkıştırdı. Aslında içinde bulunduğumuz dönemde yoğun ihracat yaptığımız Avrupa Birliği'ne fiyat tutturmakta, maliyet tutturmakta çok ciddi sıkıntı yaşadığımızı özellikle belirtmek istiyorum.
Burada dolar-euro paritesinin terse dönüşü aslında Türkiye'nin maliyetler açısından biraz daha dezavantajlı olmasını, gelirler açısından bakıldığında ise baktığımızda avantajının biraz daha kaybolması söz konusu oluyor. Yani çift taraflı etkiden bahsetmek lazım. Çünkü sektörün maliyetleri dolar üzerinden, gelirleri euro üzerinden gibi bir denge söz konusu olduğundan dolayı burada etkilenme söz konusu oluyor. Tabii ki sektörün aynı zamanda maliyetleri açısından da bir değerlendirme yapmak lazım. Çünkü girdi maliyetlerinde ciddi anlamda bir artış söz konusu ve aslında üretime başlayabilmek için gerekli olan o girdilerin yüksek oluşu aynı zamanda üretime başlarken ciddi bir maliyete katlanarak aslında üretimin devam etmesi gibi bir durumu beraberinde getiriyor. Bir de şunu soralım özellikle son bölüme girerken 2023 beklentileri açısından bakıldığında, yani yılın son çeyreği artı 2023 yılında sektörün hedefleri, beklentileri ve bu noktadaki gelecek perspektifi neler? Bir de onu duymak isterim sizden.
Aslında bu bahsettiğimiz resesyonun bu kış ana pazarımızdaki sıkıntılarının ayak seslerini biraz önce bahsetmiştim Rahmi Hocam. Biz bu senenin son çeyreğindeki o %10-15 gibi daralmayla zaten ilk yarıdaki %15 büyümeyi neredeyse yok edip belki bir kısmi bir büyümeyle bu seneyi kapatacağız. Ama bu kışı tabii ki bir dahaki seneye de yansımasıyla birlikte biz önümüzdeki yılın ilk yarısının tabii ki bu gazın veya gaza tedarik sürecinin nasıl evrileceğiyle alakalı olmak üzere %10-15 gibi bir daralmayı müşterilerimiz bize anlatıyor. Ama kışın neler yaşandığını bir görmek lazım. Yani bu son çeyrek biz aslında önümüzdeki yıldaki hedeflerimizi belki biraz daha son çeyrekte söylemenin daha mantıklı olacağı bir sürece bizi götürüyor. Ama ilk yarısını özellikle söylemek herhalde mümkün. Bir %10-15 daralma maalesef sektörde gözüküyor bizim sektörümüz için. 2023 22'den daha kötü geçecek maalesef. Rahmi Hocam.
Evet, son cümlenin üzerine <laughs> pek fazla bir şey söylemek <laughs> açıkçası doğru olmaz diye düşünüyorum. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Hazır Giyim ve Konfeksiyon Sanayi Meclis Başkanı Şeref Fayat, Son sözleriniz, eklemek istediğiniz, bu konuların dışında sizin de belirtmek istediğiniz sektörle ilişkili ya da genel olarak ekonomik durumla alakalı belirtmek istediğiniz son sözleriniz varsa duymak isteriz.
Memnuniyetle sektör çok büyük bir oyuncu. Dünyanın en büyük 5. tekstil ve ham maddeleri, dünyanın en büyük 7. hazır giyim üreticisiyiz. Dolayısıyla bu konum gelişerek devam edecek. Tabii ki birçok krizler dünyada olduğu gibi Türkiye'de de var. Ama bizim sektör özellikle birçok sektörü de doğuran temel sektör olduğu için işte turizmde, inşaatta birçok hep tekstilcilerden çıkmıştır. Ben enseyi karartmayalım diyorum. Mutlaka bu kriz de geçecek ve biz büyüme hedeflerine özellikle ana pazarımız başta olmak üzere devam edeceğiz. Ben tekrar size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de vakit ayırdığınız için, katılımınızdan dolayı. Tabii ki umutları, ümitleri canlı tutmak, özellikle geleceğe umutla bakmak oldukça önemli. Zira oldukça önemli bir potansiyele sahip bir ülke Türkiye. Dolayısıyla hazır giyim ve konfeksiyon gibi önemli bir sektörün geleceğe umutla, ümitle bakışı aynı zamanda ekonomik anlamda da oldukça önemli. Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili CRI Türk takipçileri, Ekonomi Basını programının bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine önemli konular ve konuklarla birlikte programımıza devam edeceğiz. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.